Arkadaşlar selamlar arkadaşlar, bugün size yepyeni bir oyundan karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Free Fire India oynuyoruz arkadaşlar. Free Fire India yani bizim değil de Hint sürümünün oynadığı bir oyun arkadaşlar. Adından zaten bilmeyelim. Arkadaşlar bunlar yani lobisi internetsiz arkadaşlar oyunlar var. Orada interneti kapatalım. Şimdi arkadaşlar bakalım yani bunlarda kutu açma falan öyle bir sistem var mı? İşte bunlarda böyle yani parayla bir şeyler satıyorlar da. Yani ama kutu açmak falan yani bizimki gibi hiçbir şey yok yani. Yok arkadaşlar. Zaten arkadaşlar böyle silahlar varmış. Silahlara bakalım. MP4 var arkadaşlar. M416 varmış arkadaşlar. Sniper'lardan AVM. Sniper. Oyuna galiba arkadaşlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 tane falan silah var yani. Bayağı cidden az. İsterseniz arkadaşlar oyuna bakalım, görelim yani nasıl giriliyor arkadaşlar. Reklam geldi şimdi arkadaşlar. Girsin bakalım yani lobisi falan farklı mı? Yok, burada başka bir şey. Ha, free mod, bedava mod. Yani free moda girelim arkadaşlar. Yani sonra başka modlara falan gireriz yani. Arkadaşlar ses çoktu. Arkadaşlar yani bu böyle bir tane garip yani uçak değil de başka bir şey. Şimdi inmek tuşu geldi yani. O kadar da kötü görünmüyor. Şimdi inelim. Kaykayla yani iniyoruz yani bunda da. İnelim arkadaşlar. Bir tık işte kullanması zor da. Yani bir tık bunu düzeltseler iyi olurdu yani. İndik. Şimdi koş. Karakter arkadaşlar, karakter var ya yani hareket etmiyor yani arkadaşlar. Karakter yerinde neredeyse duruyor yani arkadaşlar. Koş işte var ya, koşmaya basıyorum yani arkadaşlar. Şimdi bakalım loot falan nasılmış. Bir tık garip yani, böyle bir tane pompalı arkadaşlar, mermiler çıktı arkadaşlar. Aga karakter, aga anladım. Ha, koşmak var arkadaşlar oyunda. Böyle UMP bakalım arkadaşlar, ses falan nasıl, benzetmişler mi?
O scope falan da var yani. Vallahi Free Fire'de biliyorsunuz üzerine bastıkta silah arkadaşlar nasıl diyeyim, silah mermileri dolduruyor da yani bunda öyle bir olay yok arkadaşlar. Şimdi ve işte koşma yani böyle koşuyoruz yani. Yani böyle bir tane böyle koşabiliyoruz da. Yani koşmasın falan bir tık düzeltmek lazım arkadaşlar. Böyle zıplama falan var arkadaşlar böyle. Böyle bir tane ses falan da var. Şimdi böyle bir tane oturmak arkadaşlar. Böyle oturuyoruz da ama yere yatmak yok yani. O biraz kötü oldu da. Şimdi böyle işte scope falan var yani. Bakalım çantamız var mı? Çantamız arkadaşlar bomba bulmadık ama yani. Bomba bulmamıza rağmen arkadaşlar bomba galiba var. Bombamız var arkadaşlar, bomba. Bakalım. Patlamadı. Şimdi arkadaşlar adam bulursak iyi olur yani. O kalkan aga işte böyle kalkanı falan da var. Free Fire'den kalkanı falan zaten Free Fire indi yani. Böyle yani kalkan da bu şekilde yani. Bir tık garipti arkadaşlar. Bu yani böyle böyle bastıkça koşuyormuş. Yani demek ki karakter koşuyor. Burada pompalı mermileri var işte. İşte isterseniz işte ben birazcık loot yapayım yani. Sonra yeniden kaydı açarım ve işte adam bulayım yani bir iki tane. İşte burada şimdi bir tane adam var. Arkadaşlar adamı ben vurmuyorum. Şimdi hadi vurarım. Arkadaşlar, karakter işte adam vurmuyor yani. Cidden var ya adam. Arkadaşlar oyunda vallahi var ya bayağı sıkıntılar var. Çünkü arkadaşlar adam vurmuyor yani. Böyle gidiyor arkadaşlar, biz öleceğiz yani. İsterseniz arkadaşlar ölelim yani. Diğer modlarına falan da bakalım arkadaşlar bu arada. İsterseniz arkadaşlar ben öleyim. Diğer modlar yerine girelim. Zaten bu gördük. Klasik arkadaşlar modu bu galiba. Yani bir tık garip arkadaşlar da. Fazla beğenmedim ama yani duvar falan olması yani iyi yani. Onlar kötü değil. Geldik arkadaşlar. Adamlar var ya cidden bu videonu şimdi görüyorsunuz da. Cidden arkadaşlar botlar vurup yani bitiremediler yani. Arkadaşlar yani güçle yani öldüm.
İşte şimdi free modu denedik. Train mod, Team Death mod ve Zombie mod var. Team Death moda bir göz atalım yani, bakalım nasıl yani. Arena, arena işte oyunda arena falan da var yani. Oo diyem işte bir dakika. Bir dakika. Burada bir olaylar var. Şimdi böyle böyle evet aga iyi iyi. Ha, bu bizden arkadaşlar, bu bizden, bu bizden kanka. Sen git bir kanka. Sen de git.
Change your mags.
Arkadaşlar yani güzel arkadaşlar, bu oyunu var ya. Yani böyle video çeken var mıdır? Tahminimce ya yani ülkede bunu oynayan var mıdır yani bilmiyorum da yani ilk falan olabilirim yani işte. Yani o yüzden videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ve 137 abone olmuşuz. Teşekkürler işte. Ve son attığım videoya yani 7 tane like gelmiş. Biraz az da. Yani işte onu bir 12 13 falan yapabilirsiniz, sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar var ya, arena modu bayağı eğlenceliymiş yani bu arada. Şimdi başka işte başka modlar da deneyelim yani. Başka bakalım, train mod vardı ve zombi mod vardı. Yani işte train moda bakalım yani. Yoksa zombi moda, zombi train moda bakalım yani işte. Ve bu oyunu severseniz yani ben var ya o kadar yani klasik olmasa ambar falan ya ve modlar falan diyeyim. Ha, burada level arkadaşlar bunlar var ya, vallahi severseniz çekerim yani. Ben yerine bu videonu çekerim yani sizin için de. O zaman zombi mod, zombi moda girelim bakalım. Zombi mod nasılmış arkadaşlar. Ya oyunda 4 tane mod var yani, o kadar az değil yani. Ben yani bu oyunu zombi modu zaten galiba girmiştik. He. Zombi moda giriyormuşuz galiba. Train moda girelim arkadaşlar. Galiba işte bu da işte bunlar levelli yani ama yani bir level bakalım yani train modu merak ettim yani bir tık. Bakalım nasılmış. Şimdi burada böyle böyle şeyler böyle git diyor yani. Şimdi he, anladım işte, bu var ya tren işte. Burada da adamlar falan geliyor. Bunlar vurmaya çalışıyorsunuz. Cidden yani bayağı işte eğlenceli moda benziyor yani. İşte oyunu indirebilirsiniz yani fazla bir MB işte 87 MB işte galiba.
Yanılmıyorsam arkadaşlar. Ve ben cidden ben çok işte yani bu videoda bayağı eğlendim. Çünkü bayağı yani çok da vallahi bayağı güzel oyun arkadaşlar. İndirip oynayabilirsiniz bu arada. Yani Free Fire India yazın, zaten gelecek. Ve arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.